Bici bici baba, bici bici baba, bici bici baba, baba baba baba, bici bici baba. Oğlum bu ne be ya? Sen burada şarkı söylüyorsun. Emz gelmiyor diye ben sana gelmiştim. Bici bici baba ne be? Hem sende de iş yokmuş ki, çalışma, yeni bir işe başla. Ben gitmiştim çoktan işim olmasaydı ama ben neyim, hortlak filanım yani. Öyle istediğin gibi işten çıkamıyorum. Ben vampir miyim bilmiyorum ama istediğin gibi işten çıkamıyorum. Ben seni canlandırdım şimdi. Sen bana saygı duyman lazım. Oğlum ben böyle doğdum. Ne biçim kelimeler kullanıyorsun? Ne oluyor burada? Enzo ne yapacağını biliyorsun, yap artık. Tamam baba. Frank'cim gel hadi sen gel gel gel. Sabret oğlum, geliyorum, dur dur. Dur dur. Bye bye Frank'cim. Bidi bidi bam bidi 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 bam bidi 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 bam bidi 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 bam bam bidi bidi bam.